Değerli izleyicilerimiz, Ahmet Yesevi Camii'nin önündeyiz. Güllüce'deyiz. Selam verelim dedim şöyle kıymetli Kayserili büyüklerimize, abilerimize. Selamun aleyküm.
Televizyonda açan sen değil mi Çorumlu ya?
Evet, nereden biliyor Çorumlu oldum?
Çorumlu bilmiyorum ama ben seni her zaman televizyonu izlerim ben.
Ne diyorsun ya? Vallahi mı? Nereye izlersin?
Vallahi her tarafı da izlerim seni. Hey.
Eyvallah abi.
Bak Çorumlusun sen ha, biliyorum ya.
He, ismim ne?
Şimdi unuttum ya, ismini de biliyorum da.
Allah Allah.
Avratlar nasıl sana sarılırlar diyorlar, seni seviyorlar.
Ben de seviyorum herkesi.
<laughs> De seviyorum.
Ne yapıyorum böyle? Gençleri görüyorum, şapkayı bir çıkar diyorum alnından.
Ha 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 aynı ya.
Öpüyorum ha böyle mis gibi ya. Ya nasıl neşen yerine geldi değil mi?
<laughs> Geldi.
Ya. <laughs> Ya sağlığınız sıhhatiniz nasıl? İyi misiniz?
İyi Allah. Gezmediğin ilaç koymuyor.
İyi. Burada bir şey olmaz nasıl olsa gölge. Bir şey olursa da cami yanı başınızda zaten.
He. Evet.
Allah herkese diyorlar ya imanlı Kur'an'lı ölüm nasip etsin. Ne olur ne olmaz diye caminin avlusunda duruyorsunuz ha.
Demek Gülü'ye de geldin sen. Evet, evet, evet.
Değil mi?
Demek sen Gülü'ye de geldin. Şimdi ne bir bahane ya.
Ya. Geldik buraya da yolumuz düştü. Ayaklar geldi.
Görmüştüm.
Arabanın tekeri buraya döndü.
Döndü.
Ya.
<laughs>
Ondan sonra 70'inden sonra eşleri ölenlerin ocakları söndü abi değil mi?
Döndü.
<laughs> Ya, nasıl hoşuna gitti?
<laughs> Allah.
Yenge sağ mı?
Sağ.
Seninki?
Vefat etti.
Vefat etti. Mekanı cennet olsun. İsmi neydi?
Amin. Emine Şeker.
Au, abi bu Emine demeyin ya. Annemin adı da Emine, ver bakalım.
<laughs>
Emine ile Mahmut dendiği zaman aklım gidiyor abi. Babamın adı da Mahmut'tu.
Bayağı akşamda buna bu seyrettim bak televizyonda. <laughs> Çobanına, çırağına hep.
Eyvallah, Allah razı olsun diyoruz. Neşeliler değerli dostlarımız. Selamünaleyküm abi. Selamünaleyküm abi. Nasılsın, hep böyle karizma mıydın abi? Karizmaydın değil mi? Evet. Eyvallah değerli dostlar. Siz niye ayrı ayrı düştünüz? Yaş farkı mı var? <laughs> Eyvallah diyoruz. Yolunuzu Güllüce Köyü'ne düşürürseniz tarihi Ahmet Yesevi Camii'nde burada hoş muhabbet, güzel sohbet var. Aynı zamanda da gölge, sıcaktan hiç etkilenmiyorsunuz. Yolunuza devam ediyorsunuz efendim. Kayseri'deyiz. Mutfak Sanatları Merkezi'ndeyiz. Ben bugün gördüm bunları diyor. Ne gördün abi?
Kuzu gerdan.
Kuzu gerdan. Şu arkadaşlar
Kuzu gerdan pardon. Bunlar et suyu.
et suyu. Mutfak Sanatları Merkezi çok lüks, çok hijyenik, çok temiz. Gel abi. Abi mutfağa daldık.
Hoş geldiniz.
Budur alnımızın akı. Ustamızı sorarsan Yusuf Çakı değerli dostlarımız. Mutfağa daldık abi. Mutfak Sanatları Merkezi'ndeyiz.
Buyurun, hoş geldiniz. Evet.
Millet Bahçesi'ndeyiz. Türkiye'nin şu anki en büyük millet bahçesi.
Evet.
Ve Türkiye'nin en iyi, en lüks, en doğal, en organik neyindeyiz? Gastronomisinin merkezindeyiz.
Gastronomi merkezindeyiz.
Evet abi. Şimdi bunlar ne olacak abi? Ablalar içeride bunları sarıyorlar abi.
Bunlar tepsi mantısı.
Tepsi mantısı abi.
Sipariş üzerine geliyor.
Evet.
Isıtıyoruz bunu.
İçinde kaç tane var abi?
İçinde saymadık.
Ben saydım.
Biz saymadık.
Ben böyle bir adam Yusuf abi. Gelmeden sayarım. Kaç tane var içinde biliyor musun sen?
Ortalamasını bilmiyoruz biz.
2.38 var abi.
2.38.
Yani 76 tane var. 2 tane Kayseri abi.
76 tane.
Çift kişilik bir mantı bu.
Evet, tek kişilik.
Normal yiyenler için abi.
Normal yiyenler için tek kişilik sunum bu.
Eyvallah abi. Bu mantımız bizim.
Sunumu çok. Evet, bu tepsi mantımız.
Tepsi mantımız. Onu bıraktık Yusuf abi. Burada mı ısıtıyoruz onu abi?
Evet, aynı bu şekil birazdan çıkar.
Burada ısınıyor. Birazdan çıkacak abi. Yusuf abi gel abi. Baş aşçımız Yusuf abi. Oo. Ablacığım ne yapıyoruz?
Misket köftesi yapıyor.
Misket köftesi yapıyoruz. Meşhur mudur?
Meşhur.
Tescilli midir?
Tescilli.
Kayseri mutfağı.
Kayseri mutfağı.
Eyvallah. Çok çok teşekkür ediyorum. Şuraya dalacağım. Burada ne var bilmiyorum ama. Yusuf abi gel abi. Yusuf abi buralarda ne yapıyoruz?
Burada böreği aşımız var.
Ne aşımız?
Böreği aşı.
Böre aşı bu mu abi?
Evet, içinde mercimek var. Poğaça mantı var. Nohut var.
Şurada ne var abi?
Burada çerkez haşlıyoruz. Çerkez mantısını.
Çerkez mantısını orada haşlıyoruz.
Evet.
Bunlar sos herhalde.
Bunlar soslarımız.
Bunlar da sos abi.
Evet.
Bunların hepsi sos mu abi?
Kayseri sos hepsi, bunların hepsi de sos. Kayseri mantısına, tepsi mantısına kullandığımız soslar.
Kayseri mantısının sosu. İçinde ne var abi bu sosların? Bir kepçe at bakalım abi.
Sosların içinde salça, reyhan, nane
Olmazsa olmaz.
olmazsa olmaz bunlar.
Gel Yusuf abi. Gel Yusuf abi. Şurada ne var Yusuf abi?
Burada yağ mantısı bunlar, yağ mantısı bunlar.
Bunlar böyle çiğ yeniyor mu abi?
Bunlar çiğ değil, yarı pişmiş.
Evet.
Tekrar kızartmaya atıyoruz biz bunları.
Evet. Şöyle değerli dostlar bir gösterelim. Buna ne mantısı deniyor?
Yağ mantısı diyoruz biz buna.
Yağ mantısı. Bunlar şu anda pişmiş, çiğleşmiş. Yeneceği zaman tekrar ısıtılıyor. Yani şuradaki gibi oluyor.
Isıtılıyor. Şuradaki gibi oluyor.
Evet, burada ablam gördüğünüz gibi değerli dostlar yağ mantısını ikinci kızartması yapılıyor.
İkinci kızartmasını yapıyoruz.
Bunlar da hamur işi gibi sunulacak. Doğru mu efendim? Evet. Burada yerli patateslerimizden yapılan, o ismi zikretmek istemiyorum ama ne diyorsunuz siz buna?
Biz buna el yapımı patates diyoruz.
El yapımı patates.
Evet. Bunu kendimiz yapıyoruz biz.
Eyvallah. Organik abi.
Organik.
Sağlığa zararlı değil.
Değil.
Değerli dostlar, yemekleri tadan arkadaşımızla birlikteyiz. Hakkını veriyorsun bu işin. Bu ne olacak şimdi kardeş?
Elhamdülillah. Şu anki bu misket köftemiz.
Misket köftemizi neyle?
Evet.
Patates kızartmasıyla.
El yapımı patates ve normal patates kızartması ile beraber.
Üstteki ne abi şu?
Süzme yoğurt üzerine de biraz maydanoz.
Eyvallah. O ablam ne yaptı? 2 dakikada orada. Bir dakika dur ablacığım. Ne yaptık abla? Yoğurt mu attık üstüne?
Yoğurt.
Şimdi ne yapıyoruz?
Salçalı sosunu veriyoruz.
Salçalı sosumuzu da veriyoruz. Bu şimdi ne oldu abla? Adı ne oldu?
Yağ mantısı.
Yağ mantısı oldu değerli dostlarımız bu. Vallahi gördüğünüz gibi klas.
Yoruyor.
Orada böreklerimiz var.
Bu kuru böreğimiz, zeytinyağlı yaprağımız.
Kuru börek.
Kuru böreğini yanına ikram olarak veriyoruz biz bunu.
Eyvallah. Yani ikisi bir arada olacak diyorsun.
Evet.
Biri kuru, birisi sulu.
Zeytinyağlı diyelim. Sulu değil mi?
Zeytin, hayır sulu dediğimiz şu yani.
Sulu dediğimiz şu benmarinin içerisinde.
Yani şimdi bu kuru olduğu için boğaza tıkanmasın diye hafif daha böyle.
Evet. Yok, bu tıkanmaz. Ağzında eriyip gidiyor bu.
Ciddi mi diyorsun?
Çok ciddi diyorum buna.
Allah Allah, gel abi.
Kuş üzümü pilavımız var.
Öyle mi?
Evet.
Ana.
Kuş üzümlü firik pilavımız.
Abi sen hazineleri buraya saklamışsın.
Evet.
Bu kuş üzümü pilavı. Şurada ne var?
Burada iç pilavımız var.
Abo. Burada iç pilav var abi, sen bunları bize niye göstermiyorsun? Üzümlü bademli abi.
Evet.
Madem içinde var badem, niye göstermiyorsun bize madem abi? Şunda ne var? Abi olman yok.
Onlar normal pilavın pirinç.
Bunda da Osmancık pirinci var abi.
Evet.
Çektim kenara abi. Şunun altında ne var abi?
Şurada da kuru patlıcanımız var. Yamula kuru patlıcanımız.
Abo anam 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 anam. Ekranlara geliyor Kayseri'de coğrafi işaretli kuru patlıcan. Bunu gördüğün zaman yemeğin üstüne hemen atlayacaksın değerli dostlarımız. Gel abi.
Şurada sulu dediğimiz yaprak var.
O sulu yaprak sarma değerli dostlar. Bu da geldi ekranlara. Orada ne var usta? Bir şey kaldı mı o tarafta?
Burada pöçümüz var.
Pöç.
Evet. Şurada da pöçümüz var.
Oo anam anam anam. Abi bu kuzunun neresi?
Kuzunun değil, dananın kuyruğu bu.
Dananın kuyruğu mu bu?
Evet. 500 kilo dananın kuyruğu bu.
Buna pöç mü diyoruz?
Buna pöç diyoruz. 6 saatte pişme süresi var.
P-Ö-Ş. Pöş.
Evet.
Kaç saatte pişiyor? Yaklaş bir daha Murat. Yaklaş yaklaş.
6 saatte pişme süresi var.
6 saatte pişiyor.
Evet.
Kayseri usulü coğrafi işaretli dananın kuyruğundan pöş değerli dostlarımız. Duyanlar duymayanlara bir daha söylesin. Bir kez daha gösteriyorum. Dananın kuyruğundan pöş. Kayseri usulü büyükbaş hayvanların dananın kuyruğundan çıkıyor. 6 saatte pişiyor. Var mı abi başka bir şey?
Başka promantımız var.
Ne var abi? Orada mantı var değerli dostlar. Bakar mısınız ya? Şu güzelliğe bakın abi ya. Şu güzelliğe bir bakın abi ya. Evet.
Burada çorbalarımız var.
Evet. Ne çorbası abi? Göster abi.
Bu arabaşı çorbası, tavuk çorbası derler. Evet, bizde evet, meşhur bu.
Arabaşı çorbası meşhur bu mu abi?
Yanına hamurunu da veriyoruz biz bunun.
Eyvallah.
Sunum olarak arabaşımız bu.
Eyvallah. Kapattık Yusuf abi. Çorba 1. Çorba 2.
Çorba 2. Çorba 2'de bamyamız var bizim.
Bamya abi.
Evet.
Bu gördüğünüz değerli dostlar Amasya Taşova bamyası, Çorum Kargı bamyası abi. Çünkü Taşova'dan geliyor biliyorsun.
Evet, çiçek bamya.
Bamya, çiçek bamya abi.
Evet.
Eyvah. Konya tüketiyor, Kayseri'de ciddi manada tüketmeye başladı.
Çiçek bamya. Evet, gerçekten ciddi manada tüketiliyor.
Bir kısmı da bunun Çorum Kargı'dan geliyor değerli dostlar. Onun da altını çizeyim ben. Sadece pirinç değil.
Şurada yarma çorbamız var bizim.
Bu yarma bu mu abi? Meşhur yarma.
Evet.
Kayseri yarması.
Orijinal yarma, biz yarmayla yapıyoruz çorbayı. Çoğu yerde evet.
Evet, bu yarma çorbası abi. Üstünde de hafif yağ var böyle.
Yağ var. Üstüne de nane atıyoruz bunun servis olarak.
Eyvallah. Nane limon kabuğu.
Evet.
Diyor yani. Barış Manço. Evet abi 3, 4'e geldik abi. 4 dörtlük bir hizmet.
Dörtte bildiğimiz mercimek çorbamız var.
Mercimek.
Şu şekil.
Eyvallah değerli dostlar. Yani buraya gelen 4 tane çorbayı da içebiliyor. Mercimek çorbasını içebiliyor. Yarma çorbasını içebiliyor.
Evet.
Çiçek bamya çorbasını içebiliyor. Bir de
Arabaşını içebiliyor.
arabaşı çorbasını içiyor.
Yan tarafta da
Fix menü bu. Bu çorba her gün 4 çorbada yapılıyor.
un çorbamız da var daha. Yöresel un çorbamız var. O da kıyma falan içinden oluyor. O da çok lezzetli bir çorba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.